Haddini bildiren Yiğit Alperen, Sayın Genel Başkanım, Şanlıurfa'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Derdi de devası da, dersi de davası da, büyük birlik olan yiğit bir adam. Bileği çelikten göğsü imanlı, hainlerden hesap soran yiğit bir adam. Namert sofrasında sallamaz kaşık, mazluma yol olur, geceye ışık. Hilale sevdalı, güle aşık, bayrağı göğsünde taşıyan yiğit bir adam. Yiğit Genel Başkanımızı kürsüye teşriflerini arz ederim.
Bayrağı aldığın yerden
Doğu Türkistan'dan Filistin'e, Kafkaslardan Türkmeneli'ne, mazlum coğrafyaların umudu.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, yüreği vatan, millet, ezan, bayrak, din, devlet, insan sevgisiyle yanıp tutuşan Şanlıurfalı kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki kardeşlerimizin üzerine olsun. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim etsin diyorum. Evet, hep birlikte durmayacağız, hep birlikte ilerleyeceğiz ve Allah'ın izniyle büyük birliği hep birlikte kuracağız. Ve büyük birliği hep birlikte iktidara taşıyacağız. Kıymetli kardeşlerim, biraz önce gençlerimiz slogan attılar. Benzer sloganlar rahmetli Muhsin Başkanımızla şehit liderimiz döneminde de atıldığında o şöyle diyordu. Ağaca yaslanma çürür, duvara yaslanma yıkılır, İnsana yaslanma ölür. Dayanacaksan, yaslanacaksan Hakka dayan, baki olan haktır, baki olan Allah'tır.
Kıymetli kardeşlerim, bugün olağan il kongremiz için Şanlıurfa'dayız. Öncelikle bugüne kadar Şanlıurfa'da Büyük Birlik bayrağını dalgalandıran Alperenler Hareketi'ni temsil eden, başta bugün il başkanımız Sabri Çavcı kardeşim olmak üzere tüm yönetimine, ilçe başkanlarımıza ve daha önce görev yapan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Evet, Türkiye el ele, büyük birliğe ve şimdi birlik zamanı diyoruz. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Rabbim sizleri, bizleri mahcup etmesin. İnşallah bu bir başlangıç, bu Şanlıurfa'dan Büyük Birlik Partisi'nin meclise yürüyüş adımı olarak başlamıştır. Urfa Ovası, Alperenler yuvası, Urfa Ovası, Türk'ün yuvası, Kürdün yuvası, Arap'ın yuvası, velhasılı Türk milletinin yuvası. Evet, kıymetli kardeşlerim, kıymetli Alperenler, çok değerli Şanlıurfalı kardeşlerim. Evet, Türkiye içinden geçtiği şartlar hepimizin malumu. Bir pandemi, arkasından Rusya, Ukrayna savaşı hala devam ediyor ve bunun olumsuz etkileri de tabii coğrafyamızı etkilediği gibi, dünyayı etkilediği gibi Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiriyor ve olumsuz şekilde de etkiliyor. Tabii bunun yanı sıra bizim kırk yıla yakın bir süredir terörle mücadelemiz devam ediyor. Öncelikle terörle mücadele eden kahraman polisimizi, askerimizi buradan Şanlıurfa'dan da sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Rabbim her daim yar ve yardımcıları olsun, onları mansur ve muzaffer eylesin diyorum.
Evet, Yüce Allah da kitabında, Kur'an-ı Kerim'inde biliyorsunuz, şehitlerin ölmediğini, ölmeyeceğini bize müjdeliyor. Ve bu dünyada, fani dünyada bir insanoğlunun kazanabileceği en büyük zaferin de şehitlik mertebesi olduğunu biliyoruz. Buna iman ediyoruz. Bu duygularla, bu inançla tüm şehitlerimizi de rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyor. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyor.